Arkadaşlar merhaba. Size bambaşka yepyeni bir kart tanıtıyorum. Bu kartta çok değişik bir oynama şekli var. 500 matik diye geçiyor. En fazla yüksek verdiği tutar ikramiye 500 TL. Oynama şeklini söylüyorum size. Buradaki yani 5 tane kolonu var. 5 kolondan aynı sırada 3 tane sıra var. Para sembolü var. Bu para sembollerinden aynı rakamı tutturursanız o rakamı tutuyorsunuz. Aynı yani her kolonda da aynı sıralamada aynı ikramiye tutursanız hepsinden de almış oluyorsunuz. Yani çıkabilecek büyük ikramiye 500 TL, 50, 20, 30, 10 TL olarak çıkıyormuş arkadaşlar. 500 TL yüksek ikramiyesi var ama bu 500 TL'yi çok sık veriyormuş bu kart. Yeni olduğu için herhalde. Bakalım bizim için bu kartlardan ne çıkacak? İlk defa kazıyoruz. İnşallah güzel bir ikramiye alırız. Yani ilk defa ben de denemiyorum. Bugün çıkmış zaten piyasaya. Bakalım ne olacak? Yani hep beraber deneyimleyeceğiz. 500, 500, iki kere 500 çıkıyor. Burada 20 TL var. Burada 30, 50, 10 TL, 10 TL, 500, 50 TL, 500, 30, 20, 10, 30, 30. Evet, bu kart boş arkadaşlar. Devam ediyoruz. 500, 50, 20. Yani aynı sırada 3 rakamında tutması gerekiyor. 20, 10, 10 TL, 20, 500, 10 TL, 50, 50, 10 TL, 30, 20, 50. Maalesef bu kart da boş. Valla kart tanıtıyoruz. Kartlardan da ilk seferde de boş çıkıyor. İnşallah devamı bu şekilde olmaz herhalde. 20, 10, 50, 10, 500, 20, 10, 30, 500, 20, 30, 10, 500, 500, hadi gel 500, Evet, maalesef 30 TL bu kartımızda boş. 10 tane kartımız var. 10 tane karttan daha henüz 3 tanesini kazıdık. Yani şu anda 3'te 3'lük bir kaybımız var. 550 500. Şurada 550 50 20 500 20. Bu ne? 20 10 10 30 30, bir 30 gel. 10. Maalesef bu kartımız da boş. Dördüncü kartımızı, beşinci kartımıza geliyoruz. 10 TL 30 500 10 10 30 20 50 30 500 500. Ah, 55'i görünce 500 geliyor dedim. 50 500 ve 20 TL. Bu kartımız da boş maalesef. Evet, 50 20 500 20 30 500 20 50 30 30 50 30 10 10 10. Evet bak. Yani bakın burada 10 10 10. 3 tane 10 TL'den burada 10. Yani bu ikramiye kart ikramiye de kendini kurtarıyor. 10 10 verdi. 50 10 30. Şöyle 10 20 50 değil 500 30 50 20 20 20 50 10 30 10. Evet, bu kart da boş. Yani 100 TL karttan bir 10 lira çıktı. Evet, 10 50 30. Şuradan yapacağım. 500 20 20 50 50 500. Bu da 20 500 10 30 500 30 20. Evet, son iki karta geliyoruz.
20, 20, evet 20 TL'de burada var arkadaşlar. 20, 3 tane 20, 20. Diğer 10 TL ile 30 TL oluyor. Yani bu 3 tane 20 TL burada var ya, burada da aynı şekilde 3 tane 50 varsa 10 da kazanıyorsun. Ya buradakilerin 3'ünü de tutturmanız gerekiyor. Yani hepsini tutturursanız hepsini ikramiye alıyorsunuz zaten. 50, 10, 10, 500, 10, 30, 50, 30, 500, 10, 50, 50, 500. Evet. Son kartımız şöyle değişik kazacağım. 30, 50, 500. Bu da 50. Burada 10. 500. Bak burada 500 var. 30, 30. Şu 500'de olma ihtimali var diyorum. Yüksek demiyorum. 10 TL olabilir. Ama 500 TL tutarsa 10 TL'ler tırışka olacak. Şuradan tam tersi 50, 10 TL'ler boş oldu. 30 TL de şu anda boş. Çıkarsa bir 500 çıkacak. O da çıkarsa 20 çıkıyor buradan. Buradan da 20 TL çıkıyor. Bu da maalesef boş. Evet. Evet arkadaşlar, burada 100 TL aldığımız kartlardan yeni kartlar arkadaşlar, mavi rengi mavi 500 matik diye geçiyor. Bu kartların özelliği ikramiyenin en yüksek ikramiyesi 500 TL. 5 kolondan oluşuyor. 5 kolonun 3 rakamının aynı sırada tutturmanız gerekiyor. Buradan 20 TL var. Buradan da 10 TL var. 30 TL. Zardayız ama olsun. En azından bu kartı da sizin için tanıtmak oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.